Merhabalar. Bugünkü çiftimiz dört yıllık vajinismus hastalığıyla ilgili bize daha önceden gelmişlerdi. Bir iki ay oldu. Tedavi sonrası geleneksel jinekolojik ücretsiz muayenemiz için geldiler. Onun normal muayenesini de yaptık ve şimdi kendilerinin daha önce vajinismusla ilgili yaşadıkları her türlü duygusal, ondan sonra tedavi süreçlerinde neler yaşadılar, onları bizimle paylaşacaklar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bu o, videoyu e, sosyal medyada öncelikle yayınlamak için kendilerinden izin almak istiyorum. İzin veriyor musunuz?
Evet, tabii ki.
Siz veriyor musunuz? Evet. Veriyorsunuz. Çok teşekkürler. Buyurun. Siz kendinizi kısaca hani neler yaşadınız, kaç yıllık evlisiniz, tedavi süreçleriniz ne oldu, daha önce bir yerlere nerelere gittiniz? Daha sonra ben size bizim yaptığımız tedaviyle ilgili bir miktar bilgi vereceğim. Buyurun lütfen.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben de daha önce sizler gibi diğer arkadaşlarım videolarını izleyerek buraya geldim ve ağlıyordum izlerken, bu arkadaşlar çözmüş, ben neden çözemiyorum diye. Allah'ım neden ben diyordum ve eminim siz de öyle diyorsunuzdur. Sizleri bu konuda yürekten anlayabiliyorum. Biz dört yıllık evliyiz. Daha önce iki yerde de tedavi oldum ancak sonuca ulaşamadım. Demek ki ben çok kötüyüm, çok ileri bir vaziyetteyim diyordum.
Hmm.
Ama buraya hocamıza geldiğimizde yani iki defa, yani iki defa geldik. İkinci günümüzde çözdük bu meseleyi. Şimdi eşimle biz birlikte çok mutluyuz. Buraya uça uça kelebek gibi geldik diyebilirim. Sizler de öyle olabilirsiniz.
Evet, tabii iki defa derken değil mi? İlk e, geldiğiniz zaman.
Bu aslında benden kaynaklı, e, yani ilk gün e, birleşme oluyor gibi oldu ama e, ben hani e, korktuğum için, yoksa ilk gün de çözülecek bir şeydi benim için.
Şimdi tabii şöyle açıklama getireyim ben. Hani tek seans hemen bir günlük falan gibi derken tabii biz şöyle bir tedavi tekniğimiz var. Sabah saat on on bir civarı geliyor hastalarımız. Akşam on saat yedi sekize ona on, on yedi on sekize kadar süren e, aralıksız bir tedavi modelimiz var. Burada hani cinsel terapi uygulanıyor, akupunktur uygulanıyor, hipnoterapi uygulanıyor, nöral terapi uygulanıyor. Vakasına göre değişiyor. Hani bu tek seanslık bir şey değil. Bunu özellikle belirtmek isterim. Değil mi? Yani siz sabah kaçta geldiniz, kaçta çıktınız?
Evet. Doğru. Biz de sabah on gibi geldik. Akşam beş, beş buçuk gibi çıktık. Yani halk tabiriyle arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Tam paket bir yer. Size e, seanslar açık, e, seanslarla değişik uygulamalar uygulanıyor.
<laughs> Üst üste. Üst üste geliyor.
Mutlu ayrılıyorsunuz.
Mutlu ayrılıyorsunuz.
Evet.
Peki, e, siz bir e, şekilde bir yola girdiniz.
Evet.
Sonuçta e, geldiniz, buldunuz ve başarılı oldunuz. E, sizin gibi sıkıntısı olanlar, yani neler nelere dikkat etsinler? Yani sonuçta böyle birçok yerde tedavi tekniği uygulanıyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Bunları ne önerirsiniz? Hani, hani bana gelsin şeklinde değil de sizin yolunuzu anlatın biraz.
Hı hı. E, ya şöyle bence.
Tabii bir doktor arkadaşım önermişti sanıyorum size.
Evet, evet, sizi eşimin doktoru önermişti. İyi ki de öyle olmuş diyorum. Aslında bu işi internetten böyle araştırıp önünüze çıkan her vajinismus doktoru yoluna gitmemek lazım.
Hmm.
Biz öyle yapmadık zaten.
Hani insan e, bu süreçte e, her şeyi denemek istiyor, e, mantıklı karar veremiyor.
Hmm.
Kesinlikle e, biraz daha dikkatli araştırın. Ya da zaten bu konuyla ilgili e, bir doktora gittiğinizde size işin ehline yönlendiriyor. Mesela bizi de bir doktor yönlendirdi. Niye? Burası daha iyi bir yer olduğu için.
Tabii bizim e, CİSET diye bir derneğimiz var, değil mi?
Evet.
Onu da duymuştunuz.
Evet. Ben zaten e, eşimin doktorunda onun sertifikasını gördüğümde sorduğum zaman bana hemen e, Ali Ata hocamızı yönlendirdi.
Evet, yani CİSET İzmir Şube Başkanıyım aynı zamanda.
Evet.
Biz eğitimler de veriyoruz Cem hocamızla beraber. Tabii ki bizim burada uyguladığımız ilave şeyler oldu. Cinsel terapinin dışında girişimsel e, cinsel terapi dediğimiz ana modelimiz var. Bunu yoğunlaştırılmış bir şekilde sabah genelde hastalarımız saat on civarı gelir. E, ama önceden derecelendirme muayenesi için geldiniz değil mi?
Evet tabii onun için ayrı geldik.
Önce geldiniz. Sonra arkadan size bir program yapıldı. Bir günlük program.
Evet.
Sabah saat on civarı geldiniz. Ondan sonra geldiğiniz zaman burada dosyaları doldurdunuz. Sonra bireysel görüşmeler yapıldı. Arkasından hipnoterapi, akupunktur yapıldı. Nöral terapi yapıldı. Sonrasında sizleri çift olarak terapiye aldık. Sonra da girişimsel cinsel terapi dediğimiz davranışsal terapiler, duygusal terapiler, bilişsel terapiler yapılarak artık belli bir kıvama geldikten sonra akşam saat beş altı gibi evinize gönderdik ve ilişki ve nasıl bir pozisyonda nasıl olacağını da anlatarak hani belli bir süre aldı.
Evet. Hı hı.
Sonra da tabii ki hani bunu daha rahat nasıl yapabilirsiniz bunları anlatıldı.
Evet.
Sonra tabii ki olmazsa tekrar bir daha gelebiliyorsunuz, bir daha gelebiliyorsunuz ama bir defa daha geldiniz. Sonra da siz üzerine e, rahatça artık bu konu sizin gündeminizden sanıyorum çıktı.
Evet.
Herhangi bir sıkıntınız kalmadı.
Yok, gayet iyi.
Yani tek gün tek e, şeylerle tek seansta çözülen bir şey değil sevgili dinleyenler. Hani bunu böyle düşünmeyin. Geldi yarım saatte bir şey yaptı. Yok öyle bir şey. En az sekiz saat on saat. Yani bunu yirmi seans diye düşünebilirsiniz aslında üst üste baktığınız zaman. Değil mi? Daha önceki siz iki yere gittiğinizde e, biraz daha farklı bir teknikler uygulandı.
Evet, evet.
Orada da olabilir. O tekniklerde de olabilir. Hani siz böyle paket şeklinde yapmayabilirsiniz. Yani birer saatlik seanslar da yapabilirsiniz ama ben, benim tekniğim bu. Burada da hani yüzde yüze yakın başarı gerçekleşiyor. Peki muayeneniz nasıldı? Bir sıkıntı oldu mu?
Ee, ilk defa muayene oldum.
Hı hı.
Çok korktuğum bir şeydi. Kafamda büyüttüğüm bir şeydi.
Evet.
Ama e, hocamız o konuda gerçekten diğer doktorlarda hissetmediğiniz duyguyu hissedebilirsiniz. E, size samimiyet ve güven duygusu veriyor. E, çok rahat bir şekilde sanki düzenli muayene olan bir insanmış gibi muayene olabiliyorsunuz.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yani aslında gördüğünüz gibi çok büyütülecek bir şey değil ama yolunu bulursanız, bu konuyla ilgili tecrübeli birilerini bulursanız, bizim eğitim verdiğimiz arkadaşlar da olabilir. Bunlar gerçekten çok rahatça e, bu fonksiyonu yerine getirebilecek hale gelirsiniz. Tabii erkek tarafı çok konuşan bir yapı değil ama birkaç e, kelime de etmek ister misiniz? Evet, el sallıyor, ben etmeyeceğim, ben sonuçta mutluyum diyor.
Şu an gülüyor zaten.
Şu anda gülüyor, evet. Çok İnşallah yakında bir gebelik süreci de inşallah yaşayacaksınız, değil mi?
İnşallah diyelim. Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum. Yani gördüğünüz gibi bu konular rahat e, eğilerlerde çözülebiliyor. Bizim yetiştirdiğimiz ya da bizim sitelerimizde olan e, terapist arkadaşlara rahatlıkla gidebilirsiniz. Ben İzmir'deyim. İzmir'de olduğunda da yurt dışında, yurt dışında da uzaktan da gelebilirsiniz. Bizim paket otellerimiz var. Orada da kalabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmadan e, bu konuyu rahat çözebilirsiniz. Evet, tekrar hastalarımıza çok teşekkür ediyorum. E, bizim hediyemiz olarak da e, bunu aldılar, kabul ettiler. Sonraki görüşmemizde inşallah gebiş olarak gelirsiniz. Çok teşekkür ediyorum size.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.